Allah parçalardan müteşekkil olmadığına göre Allah için bir bütündür denilebilir mi? <clears throat> Bu soruları önemsiyorum arkadaşlar. Yani ne kadar gına getirse de önemsiyorum. Çünkü Allah tasavvuru geliştirmeye çalışıyor bu kardeşlerimiz. Şimdi öyle ya, kafamızda soyut düşünme melekesi çok gelişmemiş. Öyle olunca işte Selefilerin de en temel çıkmazı budur. Soyut düşünemiyorlar. Öyle olunca ya öyledir ya böyledir diyoruz yani. Yani bir canlı varlık var. Bütün canlı varlıklar ya erkektir ya dişidir diyoruz. Doğru değil. Erkek de olmayan, dişi de olmayan, cinsiyet taşımayan canlı varlıklar var. Dolayısıyla aklımızı bu şeyin cenderesinden kurtarmamız lazım. İmam Ebu Hanife'nin itikadi metinlerini toplayan El-Usulül Münife diye bir eser var. Onu okuyoruz Erkam Radyo'da uzun zamandan beri. O eserin giriş kısmında Cenab-ı Hakk'ı bize tanıtırken özetle İnnallâhe vahidun la min tariqil aded la cismun ve la cevherun ve la aradun diye devam ediyor metin. Cenab-ı Hakk'ın cisim olmadığını, cevher olmadığını, araz olmadığını ve tekliğinin de sayı cihetiyle olmadığını söylüyor bize. Bunun için cisim, cevher, araz bunlar ne? Bunları açmamız lazım biraz ki bu soru şeyini bulsun, hak ettiği cevabı bulsun ama bu da bir kelama giriş dersi yapmamızı gerektirir. Yani cevher ne, araz ne, cisim ne, madde ne? Onun için şöyle diyelim kısaca buna. Cenab-ı Hak parçalardan müteşekkil değildir. Onun bir kütlesinin varlığından bahsedilmez. Onun ağırlığı vardır denmez. O boşlukta bir yer tutuyor denmez. Çünkü bütün bunlar cisimlerin özelliğidir. Arkadaşlar, muhalefetün lil havadis dedik ya Cenab-ı Hakk'ın selbi sıfatlarında. Bunu anlarsak mesele çözülür. Havadise dair, yaratılmış varlıklara dair ne özellik biliyorsak Cenab-ı Hak ondan farklıdır. Bunu kavrayabilirsek bu soruda anlamını kaybeder.